Nerede o Mehdi, nerede o Mehdi? Burada. <laughs> Ama bilmediğin şey şu. Sevgili şeriatçı. Ben yobazlarla karıştırma beni. Ben hadislerin yarısının en az, en az yarısı belki daha fazla bilmiyorum, Allah bilir. Yalan olduğunun, uydurma olduğunun farkında olan biriyim. Yani dolayısıyla ee, eğri doğru iç içe bir halde, yani İncil gibi bir durumda olan hadislerle şeriat getiremem. Mecburum. Yani ne derler? Fabrika ayarlarına döneceğiz mecburen. Çünkü bin beş yüz sene az bir süre değil, o sürede yani kaç tane evlat yetişir de dinden çıkar da girer de biliyor musun ne kadar girer? <laughs> Yani maalesef hadisler korunamamış. Bu Kur'an'dan bir şey lafım yok. Kur'an korunan bir kitap, tamam da hadislerde öyle değil maalesef. Adamlar mesela bir örnek vereyim. Çarpıcı bir örnek. Cübbeli dediğiniz kişi şu anda beni yok sayıyor. <laughs> Ve uydurduğu Mehdi için ee, muhtemelen Hindu kaynağı bulmuş herhalde. Öğrendiği şeylerle sizin kafanızı karıştırıyor. Ve gerçek Mehdi burada olmasına rağmen, Bediüzzaman'ın anlattığı Mehdi burada olmasına rağmen tanıyamıyorsunuz. Çünkü neden? Çünkü körler sağlar birbirine ağırlar. Erdoğan ayrı, öbürü ayrı. Yani şu an dini tabaka komple çöp. Gerçek Mehdi burada, haberleri bile yok. <laughs> Anlayamadılar. Yani Rab korumaya çalıştı sanırım ya da öyle bir şey bilmiyorum. Neyse. Belki niyetleri kötü. Belki beni Deccal sanacak, öldürmeye çalışacak. Yani çünkü hadislerde beni Deccal diye anlatıyor. Yani hadis kaynağı kirli. Hı. Şeriatçı. Hadis kaynağı kirli. Bunu bir, Kur'an'dan sapma. Kur'an ne diyorsa onu yap. Ee, olabildiğince uygulamaya çalış. Çiçek herhalde. Kuşların dikkatini çekiyor. Ondan buraya gelmek istiyor. Beni görüyorsun, kaçıyor. Kokusunu aldı herhalde. Neyse. Neyse. Şimdi konuyu dağıtmayayım, evet. Kuşların biraz dikkatimi dağıttı. Ne diyorduk? Ee, Mehdiniz olarak ben hani maalesef savaşçı bir yapı yok. Öyle bir yapım yok. Yani Nuh gibiyim, hani dalga geçiyorlardı ya Nuh'la. O da ne diyordu? Eğlenin bakalım diyordu. Eğleniyorlar, dalga geçiyorlar da orada. Eğlenin bakalım, biz de sizinle eğleneceğiz diyor da. Öyle bir yapı düşün bende. Yani Nuh gibiyim. İkinci Nuh diyebilirsin. İkinci son geliyor ya. Birincisi suyla diyor ya İncil. İncil'in doğru kısmı işte. İkincisinde sıra ateşte diyor ya işte. O doğru ayet. İncil'in doğru kısmı, güvenebilirsin, doğru. Evet, ateşte. Doğru. Eee Hristiyan, ben senin kitabındaki bak doğru kısmı sana okeyledim.
Ha, şey söyleyecektim de. Yani genel anlamda dünyada kötülüklerden, e, kötü gıdalar, kötü ne bileyim, kötülük, genelde kötülükten kurtulmak için laneti kullanın arkadaşlar. Sevgili İsa kullanmış. Şöyle diyeceksin. Ay, Kur'an'da yazar bu. Yani, yine heyecan yapmam umarım ya. Bazen oluyor böyle bir unutuyorum falan. Allah olsun. Ya alem yardım et. Tam hatırlayamayabilirim. Ee, ama arada okurum e, namazlarda. Bazen, evet. Haydi gelin lanetleşelim. Bunu herkes yesin. Herkes, beni gören herkes bu duayı etsin. Haydi gelin lanetleşelim. Allah'ın lanetinin yalancıların üzerine olmasını dileyelim. Bunu namazlarda da okuyun bu ayeti. Bir yana bir şu kısa oldu, olduğu için bir tane daha okursun istersen. Ee, duruma göre. Bazen namazda zorlanabilirsin, gecik, gecikme, acele olabilir. O zaman bir ayette de yeterli olabilir. O mecburen yani. Zaman geçiyordur falan. Sıkışmışsındır. Şey, zaman bastırıyordur. Süre doluyordur. Neyse. Ya abdestle namaz kıldım, evet. Tamam, affet dedim, unuttum dedim. Ee, hemen böyle bir şöyle peçeteyle bir şeyle böyle suratımı sildim, elimi falan şöyle yaptım. Özür dilerim, unuttum dedim falan. Özür dileyerek abdestsiz kalabildim mecburen özür dileyerek. Böyle yapabilirsin namazda. Çok unutuyorsun, olabilir, şeytan unutuyor bazen. Aa, ben, ben, ben on dakika falan kaldım, aa, beş dakika bitiyor. Mecburen yalnızca özür dileyip abdestsiz kıldığım oldu, evet. İtiraf ediyorum. Siz de yapabilirsiniz yani. Ee, kabul etti çok şükür. Rabbimiz son derece anlayışlı, çok merhametlidir. Evet. Ben bir konuyu dağıtmayayım bir dakika. Ben bir şey de anlatacaktım bir dakika. Ee, ha. Ee, Mehdi yani gelecek gelecek geldi. Ama işte bilmediğiniz şey şu. Bu savaşçı bir Mehdi yapısı yok bende yani. Öyle bir. Sadece uyarırım. O merhaba. <laughs> Onu istiyorsun biliyorum. <laughs> Yine kaçacaksın değil mi? <laughs> Yine de tabii o çiçekleri çok seviyorlar da. Ondan herhalde. Beni sevdiği için gelmiyor uyanık. <laughs> Orada çiçekleri yiyecek. Neyse. Ee, güvercin. Ee, korkma korkma. Ben Mehdi'yim. Mehdi benim ben ben. <laughs> Gel, gel. Rahat ol, gel ye. Gel ye. Ben bir şey yapmıyorum sana. <laughs> Neyse. Güvercin, hoş bir güvercin. Seviyor tabii orada bir şey dokunamıyor da şimdi <laughs> ne yapsın. Neyse şu yayını bitireyim de belki bir şeyler demek isteriz. Gel. Neyse. Ne diyorduk he? Ee, barışçıl biriyim gördüğün gibi. Uyarıcı. Bir uyarıcı. Yani kimseye kıyamıyorum maalesef. İstemeden bir üç hamam böceğine kıydım da bak neler oldu, hastaneye düştüm. <laughs> Üç tane dev gibi hamam böceği yendim. Dev gibi derken <laughs> abarttım. Şöyle şu kadar falan. Sol ayağımla ezmiştim ve sol ayağımda bir kanama oldu. Şekere bağlı olarak. Bu nasıl akıyor ama. Allah korusun ya, yarattıklarına kıymayayım deyince. Bana çok ters geliyor öldürmek, hemen hiç acımıyor ya. <laughs> Ama bacağım bir kanattı var ya. Oh. Evet, öldürmemeliydim onları. Kardeşimiz dedik. Korkuyor çok. Öldürsünler öldürsünler falan deyince mecbur kaldım. Neyse. Allah affetsin, bir daha yapmayayım. Ha, bedeli ağır oluyor be. Siz istiyorsan sen öldür diyeceğim. <laughs> Bir dahakine. <laughs> Bedeli ağır oldu. Hastanede buldum kendimi. Üç tane hamam böceği yüzünden beş güne hapis. Ee, şey, acilde hapis oldum. Sonra hadiseyle karşılaştık işte. Hmm, hoş kız aslında. Hmm, ama neyse. Belki sonra Mehdi olduğumu öğrendikten sonra belki ziyaretime gelir. Gerçekten Mehdi olduğumu anladı ama çok ilginç ya. Anladım sanki ya. Ne güzel bir şey var ama. Neyse zamanla artık bir şeyler çıkabilir. Hadi. Ee, Mehdi'nin neredeyse o inandı. Yarı inandı gibi. Yani beni oyun yapmadıysa bilmiyorum. Hadise evet. Hadise. Ya, hoş bir ya, kızımız. Evet. Dilan da öyle, o da hoş. E, çoğunluk iyiydi be. Tuana da iyiydi. Aa, herkes güzel. Güzel insanlar. Sonunda sonuçta yani insanların lafım yok ama yönetimde e, patronu kötü oranın. Özelleştirme. Özelleştirme işte o yüzden yapmayın diyoruz. Orada bak insanlık dışı sondaj yaptırdı uyanık olmama rağmen. Sondaj yaptı ama o bay, baygın sanıyor. Böyle kendi dediğimde kaza yaşamışımdır. O zaman yap. Ben kendimdeyim. Aklım başımda. Neyse. E, bu puanı kaybetti. O yüzden Erdoğan kaybetti Amerikana'yla. Özelleştirmeci Erdoğan. Evet, orada bir sıfır yenildi. Erdoğan seçmeyeceksin. Erdoğan ben değil. Ben onu diyeyim.
Erdoğan için ayaklanma falan hani yavaş falan filan. Ee, hani El Nusra falan diyorlar galiba. Bir kere ırkçılık yasak arkadaşlar. Kürtler size diyorum, ırkçılık yasak. Muhammed'in anlattığı benim, bana itaat edeceksin. Cenneti istiyorsan. Yoksa avucunu yalarsın, öyle söyleyeyim ben sana. Çünkü Muhammed'in anlattığı gerçekten benim. Ve ırkçılık yapmayacaksınız. Peygamber gibi olacaksınız. O ne yapıyorsa sen de onu yap. Tamam mı? Ama onunla ilgili yalan bilgiler olabilir. Onun için önce, önceliği ayete ver. Ee, hadisler maalesef İncil gibiden, İncil gibi. Doğrusu da var, eğrisi de var ayetler. Şey, bilgiler. Yani eğrisi doğrusu iç içe. Yani eğri büğrü olursun. E, hadislerle böyle olursun yani. Allahu Ekber. Aa. He. Stephen King var ya, onun gibi olursun. <laughs> Garip bir hale de gelirsin. Neden? Çünkü eğri doğru iç içe. Ama Kur'an öyle mi? Dost doğru. Önceliği o yüzden Kur'an'a ver diyoruz. Tamam mı? Zorlandığında önceliği Kur'an'a ver. Kur'an ne diyorsa ona bak. İşte gerçek Mehdi benim savaşçı olmayan bir versiyonum ama. Bağdadi gibi kafa kesmemi bekleme, öyle bir yapı yok ya. Bilmiyorum, Rab dilerse bir cinnet falan bir şey olursa belki öyle olurum, bilmiyorum. Yani zorlanırsam. Yani zorlanırsam bilmiyorum. Allah bilir doğrusunu. Abi Erdoğan için kalkışma yapma. Erdoğan gerçek Mehdi'nin baş düşmanı. Benim aleyhime biridir, evet. Türkiye'nin de aleyhinedir, Mehdi'nin de aleyhinedir. Çünkü yolunu şaşırıyor, gidiyor Deccal'le ortaklık yapıyor. Onu vazgeçeceksin. Erdoğan için değil, benim için yapıyorsun ya. Gerçek Mehdi'yi başa geçirmek istiyorsun. E tamam eyvallah. Ama ben savaşçı biri değilim, baştan söyleyeyim. Sen yapacaksın. Yapabiliyorsun. Bu savaşçı yapıda olan sensin. Buradan destek olacaksın gerçek Mehdi'ye. Erdoğan'ı diyeceksin, gerçek Mehdi'yi bulduk. Sen hadi canım Amerika'ya. <laughs> Republikana, Amerikana, Amerikana. Hadi canım güle güle. Özelleştirdiniz ülkeyi, sattınız, bitirdiniz diye. Gerçek Mehdi'yle biz şahlanacağız şimdi. Gerçek Mehdi burada, evet. Onu bilin şeriatçıyı. Mehdi burada ama savaşçı bir yapıda olmadığı için böyle tıkandınız kaldınız. Hı? Böyle bir yapı yok bende. Ya uyarırım, dinlersen kurtulursun, dinlemezsen cehenneme gidersin. Böyle bir yapı var, savaşçı bir yapı yok, bir uyarıcı durumdayım. Ha, sen savaşçısındır, Mehdi'miz burada. Burada öyle bir yapı yok. O zaman biz yardımcı olalım dersin. O senin tercihin, okey. Bilmiyorum. Sen bilirsin. Abi yeter artık, canımıza yetti. Madem Mehdi'sin görevini yap diyorsan.
Ben en fazla uyarıcıyım. Gücümün üstüne çıkamam. Uyarırım ancak. E, tamam o zaman madem sen savaşçısın arkadaşım, madem yüzde savaşçısın, o zaman e, sen bilirsin, kararı sen ver. Ben yönetime geçeyim. O zaman savaşın benim için. Siz kendiniz için daha doğrusu, çünkü şey, şeytani bir düzen var. Erdoğan şeytanın Mehdi'si. <laughs> Gerçek Mehdi'niz olarak ben tamam yardımcı olmaya çalışırım. Ama kan falan bekleme, ben kan yani sevmem kan. Öldüremem kimseyi. Aman bacını öldürdüm de hastanede oldum. <laughs> Bana gelmiyor öyle şeyler. <laughs> Yemez. <laughs> Bir daha hastaneye düşmek istemiyorum arkadaşım. Aman böceği gördüm, buyur kardeş diyorum. <laughs> Öldürmüyorum daha. <laughs> Acımıyor vallahi. <laughs> İntikam almıyor beni, hemen öldürtüyor. Neyse. Rabbimiz özür dilerim. Bir daha öldürmeyeceğim. Gücüm yettiğince özür dilerim. Şey yaparsam da şimdiden affet. Neyse. Evet. Ama hamam böceğine bile kıydırtmıyor yani. <laughs> Öyle. Canım okudu da hastanede beş gün kaldım. Hmm, Allah korusun. Top sizde arkadaşlar. Savaşçılar. Mehdiniz savaşçı bir yapıda değil. Bilgelik anlamında yani iyi bir durumdayım.